Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın her gün enerji sağlayan altyapı tesislerini vurduğunu açıkladı. Zelenski özellikle Odessa bölgesinde bir buçuk milyondan fazla kişinin elektriğe ulaşamadığını söyledi.
Використали проти Одещини п'ятнадцять шахедів лише за одну ніч на суботу.
Rus teröristler cumartesi günü sadece bir gecede Odessa bölgesinde on beş İran İHA'sı kullandı.
Ось це і є справжнє ставлення Росії до Одеси, ставлення до Одеситів.
Şu an itibariyle Odessa bölgesinde bir buçuk milyondan fazla insan elektriksiz.
Станом на цей час більше ніж півтора мільйона людей на Одещині без світла.
Sadece kritik derecede önemli olan altyapıyı bağlı tutuyoruz.
Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaş onuncu ayında da sürüyor. Ukrayna'nın birçok şehri elektrik ve ısınmadan yoksun. Özellikle başkent Kiev'de yaşanan elektrik yoksunluğu Odessa bölgesinde de giderek artıyor. Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın İran'a ait İHA'larla saldırdığını kaydetti. Enerji sistemini onarmaya çalıştıklarını açıkladı.
Ми маємо важливі новини з Норвегії.
Bugün Norveç'ten önemli haberlerimiz var. Bu ülkeden yüz milyon dolar tutarında yeni bir destek paketi geliyor. Bu paket Rus saldırılarından sonra enerji sistemimizin restorasyonu için kullanılacak.
Rusya savaşın başlangıcından bu yana başta Ukrayna elektriğinin yüzde yirmi beşini sağlayan Zaporijya Nükleer Enerji Santrali olmak üzere Rusya'nın enerji altyapısına saldırmayı sürdürüyor. Uluslararası Enerji Ajansı santral çevresinde güvenliğin oluşturulacağını söylese de Rusya santrale saldırılarını sürdürerek Ukrayna için bu santralde elektrik üretimini engelliyor. Dünya Sağlık Örgütü ise Ukrayna'da on milyon kişinin ısınma ve elektrik kesintileri nedeniyle hayatının tehlikede olduğunu kaydetti.